Abi biraz daha yaklaşabilir miyim? Sesim daha iyi alsın diye. Bir de kamerayı tutarken mümkün olduğunca şuradaki mikrofonu kapatmamaya çalışalım.
Tamam.
Bazen unutuyoruz. Tamam. Devam edebiliriz. Önemli değil. Ben keseceğim. Merhaba. Ben Karabük Üniversitesi Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Köksal. Size çocuk temel yaşam desteğinden bahsedeceğim. Ee, yerde kendinde olmayan bir çocuk gördüğünüz zaman ilk yapacağımız işlem çocuğun ve kendimizin, çevrenin güvenliğini sağlamak. Ee, bir hastaya ya da yaralıya yardımcı olabilmemiz için öncelikle kendimizin yardıma muhtaç hale gelmemesi icap eder. Bu yüzden güvenlik önlemlerini almakta dikkatli olmalıyız. Çevre güvenliği sağlayıp varsa aracımızı uygun yere park edip veya ortamda herhangi bir zehirli gaz veya zararlı maddeler varsa bunları uzaklaştırıp daha sonra hastanın başına gelebiliriz. Ya da hastayı alandan uzaklaştırabiliriz. Hastanın başına geldiğimizde ilk önce bilinç kontrolü için hastayı sarsarak iyi misin şeklinde e, uyarı veririz. İyi misin? Cevap ver, iyi misin? Dediğimizde eğer hastanın bilinci açık fakat bilinci açık ya da e, inleme şeklinde ses çıkarabiliyorsa e, hastanın bu duruma düşmesinin nedenini analiz edip bu esnada yardım çağırabiliriz. İkinci bir olası, eğer yapmış olduğunuz uyarı işleminde bilinci kapalıysa yine eller serbest modunda yüz on iki ararız. Akabinde hızlıca hastanın bilincinin kapanmasına neden olabilecek solunum probleminin olup olmadığını analiz ederiz. Hastanın solunumunu kontrol etmek için bak dinle hisset dediğimiz hastanın ağzına kulağımızı yaklaştırıp gözümüzle göğsünün inip kalktığını kontrol eder. Aynı zamanda da kulak kulağımızla hastanın solunum sesini dinlemeye ve hissetmeye çalışırız. Bu sırada eğer hastanın e, yeterli miktarda solumadığını fark etmiş isek hastaya öncelikle hava yolu manevralarını sağlamamız lazım. Özellikle bebeklerde, ilk bir yaş bebeklerde kafa vücudu oranla biraz daha büyük olduğu için çocuğa baş geri çene yukarı manevrası vermek yerine çene öne manevrası vermek daha faydalıdır. Bunun dışında çocuğun omuzlarının altına havlu ya da yükseltici malzemeler kullanmamız gerekir. Bu boydaki bir çocuk için bu sorun daha az olmakla birlikte bu çocuğa baş geri çene yukarı manevrası vererek hastanın e, bilinç kapalı olması nedeniyle dilinin hava yolunu tıkaması engellenir. Ve yeteri miktarda solumayan bu hastanın burnu kapatılıp beş kurtarıcı soluk veririz.
Bu kurtarıcı solukların miktarı konusunda ise vermiş olduğunuz soluğun sadece hastanın göğüs kafesini yükseltmesi yeterlidir. beş kurtarıcı soluktan sonra hastanın e, nabız kontrolünü sağlarsınız. Çocuklarda boyun yağlı ve geniş olduğu için e, karotis nabzını, şah damar nabzını alamayabilirsiniz. Bu yüzden brachial nabız dediğimiz hastanın iç kol, e, antekübital bölge medialinden brachial nabzını hissetmeye çalışırız. Eğer böyle bir hastanın brachial nabzı hiç alınamıyorsa ya da dakikada altmışın altındaysa bu hastanın dolaşım desteğine ihtiyacı vardır ki bu noktada hızlıca hastaya kalp masajı başlarız. Bebeklerde bir parmak ucu ile iki parmak ucu ile yapabileceğiniz gibi çocuk yaş grubunun büyüklüğüne göre e, tek elle ya da daha büyük çocuklarda on iki on üç yaşından daha büyük çocuklarda e, erişkin temel yaşam desteğinde olduğu gibi çift elle göğüs basısı uygulayabiliriz. Bu işlem sırasında e, erişkin temel yaşam desteğinde olduğu gibi otuz masaj iki soluk vererek her beş siklusta bir hastayı tekrar değerlendirmemiz gerekir. Eğer çocuklar erişkinden farklı olarak iki kurtarıcıysa bu durumda tek bir kurtarıcı hastaya on beş göğüs masajı yapınca ara verip ikinci kurtarıcı iki soluk vererek on beş masaj iki soluk, on beş masaj iki soluk şeklinde beş siklus tamamladıktan sonra hastanın e, nabız ve solunum kontrolünü yapmamız gerekir. Kabaca ben tek kişi kurtarıcılığı olarak e, olayı göstermeye çalışayım. Baştan alalım. Güzelim iyi misin? Cevap ver. Lütfen bana cevap ver. İyi misin? Dedim ve yanıt alamadığım hasta soluk kontrolünü yaptım. Hastanın solumadığını fark ettim ve öncelikle hava yolu manevrası sağladım. Buna rağmen solumayan hastaya beş kurtarıcı soluk verdim. beş kurtarıcı soluğa rağmen e, hastada herhangi bir solunum amaresi görmemekle birlikte yapmış olduğum nabız e, muayenesinde hasta nabız alamadım ya da altmış dakikada altmıştan az nabız olduğu için dolaşım desteği ihtiyacı olduğuna karar verdim. Hızlıca bir çocuk için tek elle kalp masajını sternumun alt bir bölü ikisine yapacak şekilde ve çocuğun ön arka göğüs çapının bir bölü üçünü çöktürmek kaydıyla dakikada yüz ila yüz yirmi hızında hastaya masaj yapıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
İlk göğüs masajından sonra hastaya hem havayolu manevrası sağlarken hem de hastanın hava yolunda tıkanıklık oluşturacak bir problem varsa bunların giderilmesini sağlıyorum. Burun deliklerini kapatıp hastaya iki suni soluk veriyorum. Tekrar masaja geçiyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. beş siklusu tamamladıktan sonra hızlıca hastanın hem solunumu hem de nabzını kontrol ediyorum. Eğer hastada nabız ve, e, solunum kontrolü sağlayabilmiş isem hastayı koma pozisyonuna alıyorum. Eğer hala, e, solunum ve dolaşımla alakalı bir, e, dönüşüm sağlanmamışsa bu durumda, e, ileri sağlık ekipleri gelene kadar, ben çatlayana kadar, e, hastaya bu desteği vermeye devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.